Facia ile birlikte tabii gözler yine Karadeniz'e çevrildi hep olduğu gibi. Şimdi facianın nedenleri hep tartışılır. Elbette ilk neden aşırı yağmur ama ihmaller zincirde felakete davetiye çıkartıyor tabii. Bölge halkı ve Mimarlar Odası felaketi dereleri hapseden hidroelektrik santrallerine ve çarpık yapılaşmaya bağlıyor. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu ise geçmişten gelen hataları işaret ediyor. Faciadan ders alınacağını söylüyor.
Sel felaket değildir, doğa olayıdır. Karadeniz sahil yoluyla, barajlarla bu ülkeyi mahvettiniz. Karadeniz'in önüne barikat kurdunuz. Suyun akacak yeri kalmadı. 10 tane canımız gitti.
Sel gitti, çamur yığınları, gidenlerin acısı ve isyanı kaldı.
Arama kurtarma ekibi yığılsaydı şu anda 10 tane ölüm olmazdı bu memlekette. Yaptınız, kentleşmeyi bozdunuz, etrafı ıslah ettiniz, dereleri kuruttunuz.
Dere geldi, aldı, olduğu gibi götürdü. Bu evin etrafını, her tarafını.
Nedeni ise yine aynıydı.
Suya sahip olamazsınız. Suya sahip olmaya kalkarsanız da bu sonuçlara katlanmanız gerekir.
Bizim suyumuzu dereye göndersinler.
Sundura Deresi Hopa'nın tam içinden geçiyor. Yukarı köylerden Yoldere, Güneşli, Cumhuriyet ve Koyunculardan gelen küçük kollarda onu besliyor. Ve o dereler belli noktalarda buluşup yaklaşık 5 kilometre sonra denize ulaşıyor. Bu kez öyle olmadı.
Dereler hapsedilmeye çalışıldı. Önlerine set çekilmeye çalışıldı. Yerleri değiştirilmeye çalışıldı.
Ve sonunda bir kez daha su denize ulaşamadı. Çünkü Çevre Mühendisleri Odası'na göre doğa dostu olan hidroelektrik santraller de bizde Türk tipine dönüştü. Bir dere üzerine çok fazla santrale izin verildi.
Bir dere üzerine yaklaşık 10'a yakın hes lisansı dağıtıldı. Hatta iş o kadar çığırından çıktı ki orada olmayan derelere bile hes lisansı dağıtıldı.
Tek neden rekor yağış ve HES'ler değil, devlet vatandaş işbirliğiyle gerçekleşen çarpık ve vahşi yapılaşma.
Çarpık yapılaşmanın da sadece menfeze kabahat bulmamak lazım. Bakın buralarda tamamen derelerin önü kapatılmış yani binalar.
Aslında doğaya zarar veren her şey, herkes.
Riskli bölge dediler ama kimse gelip ilgilenmedi. Belediye dedi akut olsun, akut geldi, inceleme yaptılar. Hiçbir şey, hiç kimse gelip hiç kimse hiçbir şey yapmadı.
Biz bunu defalarca bildirdik. Sanki biz okumadık ya. Onlar çok şey biliyorlar. İki tane gönderiyorlar. Adam o rapor üzerine bu işler yapıyor.
Ama felaket olmasın diye çabalayan duyarlı vatandaşı da bu işin uzmanlarını da dinleyen olmadı. Sonuç değişmedi.
Sadece uyarılarda bulunduk ama karşılığında vatan haini olduk. Gelin görün ki şu anki durum bizim haklı olduğumuzu kanıtlıyor.
İlçeye giden Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu protesto edildi.
Enkazların önünde poz verip gidiyorsunuz. Yapmayın bunu bu insanlara. Çevik kuvvet istemiyoruz biz. Arama ekipleri istiyoruz.
Bakan faciadan ders alınacağını söyledi.
Düzelteceğiz artık. Biraz Masraflı olacak ama yapacağız arkadaşlar. Orman Su İşleri Bakanlığı olarak buradaki derelerin ıslahı, menfezlerin yeniden yapılması için, gerekirse köprülerin yeniden yapılması için aşağı yukarı 100 milyon TL'lik para ayırdık.